Abla?
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun böyle tek başına? Niye yatmadın?
Uyku tutmadı ya öyle. Çok sıcaktı bir de. Hayırdır bir şey olmuş.
Ne?
Ne bileyim sen anlatacaksın. Yüzün gülüyor.
Sana çok güzel bir haberim var.
Neymiş kız söyle.
Nejat bu annelik işini uzatmamı istedi.
Ha sen sevindin yani buna.
Evet. Niye?
Sen ne dedin peki?
Kabul ettim.
Suna ne diyorsun sen ya? Dünyada olmaz böyle bir şey.
Niye be? Ne var bunda?
Ne mi var? Ya kızım sen şuursuz musun? Ha? Ya biz bir aydır taklaları atmıyor muyuz babamın kulağına gidecek diye ya? Biri görür duyar bir şey olur babama yetiştirir diye ya.
Abla onu merak etme. Biz çok dikkat ediyoruz. Babam da zaten alıştı artık sormuyor bile.
Ha sen bununla bitiyor zannediyorsun yani.
Ne var başka?
Ne kadar sürecekmiş bu iş?
Ne kadar istersen o kadar dedi.
Ha uyanağa bak ya ne güzel dünya. Bulmuş tabii böyle iyi niyetli, saf kızı. Bir de şey yapıyor kanına giriyor bir de ne kadar istersen diye.
Ne alakası var ya? Beni düşünüyor işte. Sonuçta her şey Kayra'nın mutluluğu için. Ne kadar istersen o kadar diyerek de hem Kayra'yı hem beni düşünüyor. Ne var bunda?
Seni mi düşünüyor? Ya seni düşünen adam senin omuzlarına bu kadar ağır bir yükü bindirir mi ya?
Yük değil o. Ben gayet memnunum.
Sen bu kafayla var ya sen bu kafayla. Sen o kız üniversiteden mezun olana kadar kalırsın o evde ben sana söyleyeyim. Kendi hayatında böyle yaşamadan bir kenara koyarsın. En sonunda da o kız yuvadan uçup giderken seni de bir güzel kapının önüne koyarlar. Sen de rahatlarsın ya.
Ne yapayım? Kayra'yı bırakayım mı öyle abla?
Ya ben üzülmüyor muyum zannediyorsun Kayra için? Ha? Ben de üzülüyorum o kıza. Ama şunu anla artık Suna, sen o kızın annesi değilsin.
Ben kararımı verdim.
Sen kendini düşünmüyor olabilirsin ama benim bir tane kardeşim var, duydun mu? Ben kardeşimin gözlerimin önünde heba olmasına izin vermem. Git o Nejat'a reddettiğini söyle ya da ben seni babama söyleyeceğim. Her şeyi anlatacağım.
Ay inanamıyorum sana ya.
İnanama ya, ne yapayım? İnanama, istediğini düşün. Küs, kız, darıl, üzül. Hak verirsin bir gün bana, ablam haklıymış dersin. Aç şu telefonu, aç kızım ya. Sen telefonu açmasan ben sana gelirim Suna Hanım. Sen dur.
Saniye.
Saniye ya. Hani dün şu seni bütün gün arayan ama senin telefonlarına cevap vermediğin Saniye.
Çok özür dilerim. Girsene içeri, hoş geldin, gel.
Buraya sizi görmek için gelmedim Hayri Bey. Nejat Bey'in Suna'ya bu oyunu devam ettirmekle ilgili teklifte bulunduğundan haberiniz var mı?
Ne?
Hayri, bana oyun oynama olur mu?
Ya gerçekten haberim yok.
Ya işte senin patronun benim kardeşime böyle bir şey teklif etmiş. Ya bu evde ne dönüyor Hayri? Benim niye haberim yok ya?
Her şey bildiğin gibi aslında. İşte sahte eş, sahte anne, hepsi bu kadar, bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim, yanlış hatırlamıyorum değil mi? Sen bana Suna'nın canı sıkkın dedin. Babamdan dolayı olmayacağına göre bu evde bir şey dönüyor ve siz benden bir şey saklıyorsunuz.
Hayır, hiçbir şey yok.
Hayri var bir şey. Söyle.
Ya ben gerçekten geçenlerde babanın o dükkana yaptıklarını Suna öğrendi diye morali bozuk sandım.
Ne dükkanı ne? Ne yapmış babam?
Hayır hayır, sen yanlış anladın. Ben onu
Sen şu an o kadar kıvırıyorsun ki kıvırma. Hayri söyle. Bir şey söyledin, devam ettir.
Ya baban işte geçenlerde o eski muhallebiciye zorla girip içindeki eşyalara zarar vermiş galiba. Ya bütün bildiğim de bu kadar. Fazla detay bilmiyorum. Saniye. Saniye bir dakika. Saniye. Saniye.
Her şeyi biliyorum baba. O muhallebicinin sahibiyle davalık olmuşsun. Gidip dükkana zarar vermişsin.
Saniye bak.
Baba bana doğruyu söyle lütfen ya. O muhallebicinin annemle ya da annemin ailesiyle hala bir ilgisi var mı? Ha? Onlarla mı problem yaşıyorsun? Neden yaptın böyle bir şey baba?
Düşündüğün gibi değil kızım.
Ben ne düşünüyorum biliyor musun baba? Ben bizden bir sürü şey sakladığını düşünüyorum. Ya annemle ilgili ne zaman konuşmaya çalışsak konuyu geçiştiriyorsun. Konuşmuyorsun, bize de konuşturmuyorsun.
Ne diyeyim istiyorsun Saniye? Ne diyeyim ne?
Baba sadece doğruyu söylemeni istiyorum. Ya başlarda sen üzülüyorsun diye biz o yüzden konuşamıyoruz zannediyorduk ama bence öyle değil. Bence başka bir şey var altında baba.
Ne olabilir altında başka sebep?
Bilmiyorum baba, bilmek istiyorum ama. Annem ne yaptı sana baba? Ya neden annemin hatıralarıyla dolu bir yere zarar verdin ki sen? Baba cevap ver ne olur.
Merak etme, konuştum Nejat'la. Uzatmayacağım. İçin rahat etsin.
Ablam inan ki doğru olanı yapmışsın.
Canım yanıyor. Yarın daha dayanacak.
Benim de yanıyor.